Evet arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte e, P K X D'de takas yapacağız. Karakterimi de göstereyim. İlk video açılışım. Herkese merhaba. Biraz daha hastayım, kusuruma bakmayın. Sizi çok sevdiğimi unutmayın arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın. Çünkü ben P K X D'de kreatör olmaya çalışıyorum. Lütfen bana yardımcı olun. P K X D'de bugün kanalım için bir video çekiyoruz dediğimize inanmıyorlar nedense, ben de bilmiyorum. Gerçek hayatta değilim de anlasınlar. Bu arada arkadaşlar, bir sonraki videomda bana takas isteği atan ilk, ilk üç kişiye hediyem olacak. Arkadaşlar bakın, yeni bir e, pet gelmiş. Kız da onu almış. Ben bir sonraki videolarımda güncelleyip almayı düşünüyorum. Şimdi söyleyelim bakalım inanacak mı? Evet, söyledik. Evet diyelim. Belki sonraki videolarımı çektiğimde o kız da benim videomu izler. Şöyle kalpte gönderelim. Tilki kitiyi hep almaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama alamıyorum. Ya şimşek megosum var. Sizde varsa verirseniz mutlu olurum. Tamam, devam edelim arkadaşlar. Bakın şurada birlik ayıcı olan bir kız varmış. Devam edelim. Bir istek atsın artık. Şimşek Megos'u göstereyim. Şöyle. Bu arada arkadaşlar yeni ayıcıklar çıkmış. Umut ayıcığı, sırlar ayıcığı, resimci ayıcık mı ne falan öyle bir şey de çıkmış. Sonraki güncellemede çıkacaklar e, galiba. Bir de böyle e, YouTuber'lar falan e, diyorlar ki P K X D'de admin de diyor. Yeni ayıcıklar, yani eski ayıcıklar, hırs ayıcık, neşeli ayıcık artık çıkmayacakmış. Ben öyle duyuyorum. Belki de çıkacaklar. Ama bence çıksınlar çünkü çok tatlılar. Bütün ayıcıklar çok tatlı. Biz de Sadık Dost dükkanına gidelim. Sadık Dost takas edin artık. İstek gelmiyor. Arkadaşlar bu arada kaplan İngilizceye çevirince kaplan böyle destansı olarak gözüküyormuş. Şu yeni gelen peti merak ettim arkadaşlar. Onu alacağım da nasıl alacağım bilmiyorum yani, güncelleyeceğim. Bakalım çıkacak mı? Oo. Ona şey şu Joker sadık dostum vereyim. Tamam, olur.
Durdum. Timsah ee, bende yok. Arkadaşlar pek çok petim yok. Çünkü e, bir gün hesabım çalınmıştı. Ee, yani tamam demek istedim. Arkadaşlar burayı bölmeyi düşünüyorum. Ya sizin canınız sıkılmasın diye. Devam edelim. Ama gül tavşana karşı ne verebilirim onu düşünüyorum şimdi. Bir de bunlar var. Başka göstermem gerek yok. Belki verir. Evet arkadaşlar, bugünkü videom sona erdi. Hoşça kalın. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.